Sevgili arkadaşlar, abi arımı bir türlü oğul yaptıramadım. Sıkıştırdım sıkıştırdım, oğul vermedi. Arımı çoğaltmak istiyorum. Benim arım oğul vermedi, çoğaltamıyorum. Değerli dostlar, oğul vermesi bir doğal bir yöntemdir arımızı çoğaltmak için ama kontrolsüz bir yöntemdir. Yani arı maalesef kafasına göre bir bölme yaparsa bu bizim için iyi bir şey değildir. Ve sürekli oğul veren arı ırkıyla çalışmak daha sonraki zamanlarda biraz daha bu işi profesyonelliğe döktüğünüzde size çok büyük kararlar verecektir. Arıya oğul verdirmek Avrupa'da ya da yabancı ülkelerde çok ayıp bir şey. Arıcı söylemez bile. Benim arım oğul verdiği utanır. Yani arıcı arısıyla ilgilenememiş, oğula kaçırmış. Bu biraz hani biraz böyle dalga geçilir ya meslektaşlar birbirleriyle. Ya ne yaptın, arını oğula mı verdirdin? Tam da onu yaparlar. Bizde ise bu durum yanlış biliniyor. Arım oğula gitsin diye can atılıyor. Çok yanlış bir durum. Çünkü kontrolsüz bir sistem. Abi sen doğaldan yana değil misin? Yani arıların doğal bir üreme yöntemi değil midir? Tabii ki o şekildedir. Verirsek alacağız. Oğul verdiyse onu alacağız. Ama zamanlamayı biz kendimiz yapabiliriz. Yani arının oğul vereceği yerine nasıl bizim YouTube kovanı serimiz var veyahut da arı bölmemiz var. Siz normal doğal aynı o sistemle ve kapalı yavrusuyla beraber sistemli bir şekilde bölerseniz sevgili dostlar, zaten normal bir oğul almış olacaksınız. Ana arısını da kendisi yapacak. Yani arı bölmek aynı zamanda sistemli bir oğuldur. Oğul verdiği an sevgili dostlar, arı uçmayı bilen arılar oğul verirler. Biliyorsunuz kolonide arılar çıktıktan 21 gün kovan içi hizmeti yaparlar. Yani tam hemen uçmaya başlamazlar. 21 gün acemi hizmeti yaparlar. Ve bu acemi hizmetini tamamladıktan sonra 21 gün tarlacı olurlar. Ve matematik olarak da oğul veren arıların ne yazık ki tamamı hep uçmayı bilen o ilk 21 günlük zincir olarak düşünürseniz orası kırık bir halka. Arıları oğul olarak aldığımız andan itibaren çok ilgilenmek gerekir ki o zincir halka vardır ya, kovan içi hizmetinin tamamlamış 21 gün geriden, o olmadığından dolayı arılarda bir gerileme söz konusu olur. Oysa bölme öyle değil. Bölerken ne yapıyorduk? Kapalı yavrusunu çıkmaya yakın, larvalısını, geç larvasını o şekilde sistemli bir şekilde bölme yaptığımız için en güzel yöntem o zincir halkasını bozmamış olarak yapılan bir yöntemdir. Veyahut da hazır ana da alırsak, hazır analı bir şekilde de bölme yaparsak işin en güzeli.
Çok soru sorulmuştu. Arıyı oğul verdirmek mi daha uygun, bölmek mi daha uygun? Sevgili dostlar, bölmek de oğul almanın en güzel zincir halkasını bozmadan yapılmış doğal bir halidir. Pek tabii ki arı bölmek, arı çoğaltmakta yapılacak en güzel sistemdir. Çok soruldu. Buna da bir video ile cevap vermek istedik. Sağlıcakla kalın. Faydalı yorumlarınızı, katkı sağlayan diğer faydalı sizin de fikirleriniz olursa sevgili meslektaşlarım bu videonun altına bırakabilirsiniz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olunuz.